Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gizli şeyleri göstereceğim. İlk önce buraya geliyoruz, tamam mı? Şu ikinci kata basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldiğimizde bu arada bu kız bize eşlik edecek arkadaşlar. Bugün bu kızla şey yapacağız. Evet arkadaşlar. Bütün bölümler bu kızla geçeceğiz yani arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, geldik buraya. İkinci kat böyle bir yer. Şimdi buraya geldiğimizde bakın burada bir elmas var. Çantalarımızı bunu koyalım. Ve burada da bir harita var arkadaşlar. Bakın. Bu da bize bir şey gösterecek diye düşünüyorum. Bunu da alıyorum o yüzden. Ve burada tablolar var arkadaşlar. Evet. Bu tabloları yerleştireceğiz. Birincisi bu. Diğeri bu. Şimdi diğerlerine de hep birlikte bakacağız. Aşağılarda olabilir arkadaşlar. Büyük ihtimal arkadaşlar aşağılarda. Biz de aşağılara gidiyoruz. Birinci. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde neyse. Buraya geldiğimizde geliyoruz arkadaşlar buraya. Buradan arkadaşlar var burada. Ve geldiğimizde arkadaşlar buraya geliyoruz. Ve buraya basıyoruz arkadaşlar. Bunun kafasını kalıyoruz ve buraya basıyoruz. Bunu alıyorum ben. Burada da bir harita var arkadaşlar. Neyin haritaları bu? Ben hiç bilmiyorum. Ama bakalım arkadaşlar. Şuradan çıkabilir miyiz? Teşekkür ederiz. Burada kesin bir şey var yani. Aha. Ay çok tatlı. Ama bunu buraya atıp da bunu yerine koyacağız. Buraya geldiğimizde evet. Kesin bir şey var arkadaşlar burada. Evet. Zaten arkadaşlar bakın. Burada gösteriyor ne olacağını. Buradan da bulabilirsiniz. Şu ne ama? Of, onu bulamıyorum.
Burada da bir tane araba var. Gerçekten arkadaşlar burada gizemli şeyler dönüyor. Yani ben bu yeri sevdim he. Çok güzel. Bunu da almak istiyorum. Ben buradaki bütün tabloları almak istiyorum arkadaşlar. Hepsini deneyeceğim. Bana gelir misiniz? Yardımcı olabilir misiniz? Evet, bunu çantama koyalım. Sıkıntı yok. <gasps> Bakın. Hemen çantama koyalım. Teşekkürler. Hadi gel. Tamam. Şimdi yine ikinci kata geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Bütün tabloları aldık. Şimdi hepsini deniyoruz. Evet bak. Evet. Burada bir şey olduğunu biliyordum arkadaşlar. Çevirdik. Ve bakın. Burada bir şey olduğunu. Evet arkadaşlar bakın biliyordum. Ama ne işe yarayacak ki bu? Aa evet arkadaşlar. Bakın. Bu o. Bakın bunlar. Bize gösterdiği şey bu. Bakın. İşte bu. Bu. Bu da bu arkadaşlar. Bana yardım etmen lazım. Şuraya koyayım. Tabii ki. Sen buna, ben de buna anlaştık mı? Tamam. İlk önce de buraya. Sonra bu aynı şekilde buraya. Şimdi sen yap bakalım. Evet. Bastık, ne oldu? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar yıkılmaya başladı. Arkadaşlar. Bu ne? Garip bir şey, çok beğendim. Arkadaşlar bunların deneyiyle bunu bir denemek istiyorum ben. Şu elması denemek istiyorum.
Şimdi. Ha, durun. Şimdi arkadaşlar bunun deneyi yapacağız. Okey mi? Şimdi başla. Şimdi sen geliyorum. Bastım. Ve bakalım ne olarak çıkacak. Merak ediyorum. Bir şey olacak mı? Yine sapasağlam çıktı yani. Bir şey olmadı ama parıldadı. Evet. Şöyle ben buraya bayıldım. Gerçekten Miko yani. Çok sevdim burayı. Gerçekten arkadaşlar burayı çok iyi yapmışlar yani. Hemen bunu buraya koyalım. Sonra arkadaşlar hep birlikte inceleyeceğiz böyle aldıklarımızı. Şimdi tekrardan. Neyse arkadaşlar burada deney yapacak bir şeyimiz kalmadı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.